Merhabalar. Hayatta hata yapmaktan korkuyoruz ve yanlışa düşmekten korkuyoruz. Ve korktuğumuz için hiçbir işe başlama cesareti kendimizde bulamıyoruz. Korkular var, korkular. Bedenimize işlemiş korkular, ruhumuza işlemiş korkular, düşüncelerimize işlemiş korkular ve bu korkular yüzünden hiçbir işe başlama cüretini gösteremiyoruz. Aslında herkes hata yapar. Günümüze baktığımızda herkes hata yapabiliyor. Hayatta iyi bir noktaya gelmiş olup da hiç hata yapmamış kimse yoktur aslında. Diyor ya bir şarkı, hatasız kul olmaz. Hata yapmaktan korkmamak lazım. Çünkü hata bizi başarıya götüren bir davranıştır aslında. Bakınız, Sufi'ye sormuşlar. Sana yol gösteren kimdi? Sufi cevap vermiş. Bana yol gösteren bir köpek demiş. Nasıl olur? Sufi şöyle cevap vermiş. Bir gün suyun kenarında susuzluktan ölmek üzere bir halde duran bir köpek gördüm. Çok susamıştı. Aşırı susamıştı. Ve o köpek ne zaman su içmeye çalışsa kendi resmini görür, geriye çekilir. Ne zaman su içmeye gelse kendi yansımasını görüp ürküp geriye kaçıyordu. Kendi resminden korkuyordu. Sudaki kendi yansımasından korkuyordu ve bir türlü su içemiyordu. Çünkü karşısında başka bir köpek olduğunu sanıyordu. Suda sanki başka bir köpek var ve ona saldıracak zannediyordu. Nihayet susuzluğu öyle dayanılmaz bir hal aldı ki artık köpek bütün korkusunu bir kenara itip suya atladı. O anda ulaşmak istediği şeyle arasındaki engelin de dağılıp gittiğini gördü.
Ve anladı ki engel kendisinden başkası değildi. İşte hayatta da korkularımızın üzerine gitmezsek korkularımızı asla yenemeyiz.